Açıyorum.
O zaman av başlasın.
Bana rastgele.
Rastgele. Olabilir miyim?
Bugün güzel bir gün. Nasip olursa güzel bir av yapacağız inşallah. Avcı arkadaşlara da başarılar şimdiden.
Oltası suda olan herkese rastgele diyorsun.
Ortada rast gelsin herkese. Bize de büyüğünden gelsin.
İnşallah.
Hadi bakalım. Sana da teşekkürler.
Rastgele. Evet. Günün ilk balığını aldık. Bakalım inşallah çıkartmakta nasip olur. Salıcımı da çekeyim şöyle. Balığı alırken.
Ay maşallah. Ha.
Evet. Geliyor. Geliyor.
Kuzu geliyor, kuzu geliyor, kuzu geliyor.
Geldi evet. Günün ilk balığını Bismillahirrahmanirrahim almış bulunuyoruz. Sadık sen al, ben kamera çekmeye devam edeyim.
Evet. Oltayı topla istersen sen. Ha maşallah. Kuzuya bak, kuzuya, kuzuya.
Şöyle tut Sadıç. Şöyle iki elini tut şöyle kameraya doğru. Seni maşallah.
Maşallah, maşallah.
<laughs> Haydi rastgele.
Hadi sağ olasın. Sana da rast. Evet, günün ikinci balığını Arif kardeşim
Abi.
aldı. Hadi rastgele bakalım. Hadi rastgele.
Bunu çekeyim.
Geliyor. Haydi aslan yiğidim benim. Evet.
Rastgele.
Rastgele.
Şuraya takayım. Kalamayı açayım.
Ha maşallah ha. Ha maşallah.
İkinci balığımızı aldık.
Avın kanlı olsun.
Evet, at çek yapmaya devam ediyoruz. Tuttuğumuz balıklar.
Güzel bir bölge yakaladık.
Evet. Bugün hava kapalı ama yine de nasibimizi aldık.
Nasibimiz varmış bugün. Ama heyecanlı ve güzel bir av oldu bugün.
Evet.
Adrenalinli.
<laughs> Aynen öyle.
Bugün adrenalin yüksekti yani.
At çek yapmaya devam ediyoruz. Balık alırsak videonun peşine ekleyeceğiz. Rastgele herkese.
Rastgele. Evet Sadıç, üçüncü balığı mı yakaladın yoksa?
Allah öyle oldu herhalde.
Helal.
Bu biraz küçük ama yine de bakalım. Nasipte ne varsa.
Çıkart bakalım da ona göre. Küçük mü büyük mü suyun üstüne çıkınca belli olacak. Temiki yakaladığından iki santim daha büyük kadar bir şeydi yani.
Haydi bakalım.
Haydi rastgele. Temiki yakaladığından yaklaşık beş santim daha büyük gibi yani bence.
Evet.
altmış beş santim falan gelir herhalde. Metreyi, metreyi getirseydi keşke yanımızda.
Ölçelim. Var şeyde.
Var mı?
Evet.
Helal.
Önce bir kurtarayım abi. Ondan sonra ölçelim.
Tamam, önce bir kurtar.
Dur. Dur.
Helal.
Dur. Evet. Günün dördüncü balığı geliyor. Sadıcım yapıştırdı gene.
Ya,
Her zamanki gibi.
biliyorsun Arif'cim, her zaman benim işim bir yer.
Evet. Evet. Bu biraz küçük. Deep Pike. Atakan kardeşimin sahteleriyle alıyoruz.
Hemen orada istersen kurtar abi.
Dur abi. Ben hemen şöyle. Anam kaçtı.
Tamam.
Zaten salacaktık. Kendiliğinden kurtulmuş oldu.
Evet. Sadıç. Ne yaptın yine sen? Sen yine ne yaptın?
Vallahi aldım. Küçüğe benziyor ama yine de
Aksiyon iyi gibi.
kafa atıyor.
Küçük balık daha çok kafa atıyor.
Evet. Yanaştı mı?
Az kaldı, geliyor.
Kepçeyi ver istersen bana.
Alayım ben buradan. Fena da değil yani. Yeni tüslü bir balık.
Evet, işte bu. Ver oltayı bana.
Tamam, ben açayım. Manzara aç. Çenesinin altından girmiş. Şöyle çıkartayım. Buradan nasıl girdi? Aha, kaçtı. Evet. Geliyor balığımız. İyi bir balık tuttu Tüney abi. Ben... Evet.
Duyuyor musun kalama sesini?
Duyuyorum. Yalnız balığı daha göremedik. Uğraşıyor çıkartmaya. İnşallah.
Oo.
Oo.
Anam bismillah, anam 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 Sadıç.
Oo. Oo.
Oo. Açayım kalamayı.
Yor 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 yor. İyice almış ama ağzına, getir. Getir. Getir Sadıç, getir getir.
Yapma, aç aç Sadıç, çabuk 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 çabuk.
Sen şey yapma lan.
Wow.
Evet. Sadıç sen kepçeyi al.
Tuttum.
Ben kaldıramadım çünkü. Hay maşallah maşallah maşallah.
Maşallah ama
Vay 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 vay.
kuzuya bir bak, kuzuya kuzuya.
Vay vay vay. Kamerayı kapatayım, kurtarayım, ondan sonra tekrar geri açayım.
Şuraya içeri koy Sadıç.
Dur.
Bombası bu Sadıç. Yani şöyle bakıyorum.
Evet. Evet. Şöyle gösterelim şöyle.
Başka bakan arkadaşlar da varsa onlara da göster.
Evet.
Bugün bence günün bombası buydu ya.
Şuna bir bak la. Yan tutsana bir.
Ya tutarsam tutamıyorum şu an. Teknedeyim, düşebilirim Sadıç.
O zaman şöyle yapalım. Şunu tut abi. Şöyle ölçelim.
doksan santim. Şöyle göstereyim. doksan santim.
Yapma ya.
Tam doksan santim.
Neyse sen bir on santim daha büyü de gel.
Evet. Trofeyi <laughs> trofeyi tuttuk.
Sen bir on santim daha büyü de gel. Hadi bakalım bir on santim daha büyü de gel.
Evet. Balığımız hayırlı uğurlu olsun. Trofemizi aldık. Şöyle. Şöyle göstereyim. doksan santim. Kim aldı? Tabii ki Treyol. <laughs> Neyle aldı? Dip Pike. Sahtemizi de gösterelim.
Evet. Sahtemizde.
Sahtemizi de gösterelim şöyle. Dip Pike'la alındı. Şöyle. Altı turuncu, üstü yeşil. Dip Pike her türlü alıyor ya. Var mı demek istediğim şey Tüney abi?
Şu arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Şu an, şu an, şu an ben her şeyi hissediyorum.
<laughs> Yarışmacı arkadaşlara diyorsun he?
Arkadaş, sen arkadaşlarımız da hissetmesini istiyorum yani. Ben hissediyorum şu an ya. Gerçekten böyle balığın trofesi trofe oluyormuş gerçekten arkadaşlar.
Evet.
Balığın trofesi herkese rastgele.
Evet. Aynen öyle. Ama kaldığımız yerde devam ediyoruz. Rastgele herkese. Aman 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 aman. Bizi ısladın yıkadın ama.
Bismillah. Sadece
Evet Tüney abi. Bugünkü avımızın sonuna geldik. Av hakkındaki düşüncelerini alalım şimdi senden.
bugün benim için çok güzel bir gündü. Aldığım trofe günü kurtardı yani.
Aynen öyle oldu.
O yüzden sezon güzel devam ediyor bizim için. Haftaya bakacağız artık bakalım. Bugün yeter artık. Vakit de oldu. Daha eve gideceğiz.
Evet, yorulduk.
Evet. Yani güzel gerçekten giderken de boş gitmeyelim diye artık <laughs> yapmaya devam ediyoruz. İnsanlar doyumsuz oluyor yani. Neden öyle oluyor bilmiyoruz. Belki bir tane daha alırız diye. Ama gerçekten güzel bir gün. Tekrar nasip olsun. Avımız bol olsun.
Amin. Kazasız belasız avlarımız olsun inşallah.
Amin amin. En önemlisi o zaten.